Kamera hazır. La iki dakika bir dur amına kodumun oyunu ya. Eee evet, kamera hazır mı? Hazır. Bakıyoruz şimdi. Şu oyunun sesi beni öldürecek ya. Evet. Ee, nasıl lan neyse. Hey, <laughs> ne yapıyorsun lan? Kanalın e, girişini unutan koca yürekli Zafer abi yazanları duyar gibi. Ama yazanları görür gibi. Evet. YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Piggy oynuyoruz. Çünkü daha Steam'i yapamadığım için aklıma Piggy... Eşya duyandı. Bu ne lan? La ben çarpılmışım. Benim Piggy'm böyle miydi acaba? Vay be, ne kadar güzel ya. Bu arada facecam'im nasıl? Belki olmazsa facecam'de videolar çekerim. Bak bak gel buraya, gel gel. Uşağım gel. Oha. Piggy'ye bak karşı, benim de Piggy'm böyle galiba. Benim tikim var sana. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapacak? Belki olmazsa birazcık güzelleştiririm. Ne yapıyorsun lan göt? Çıkamam lan ben varken. Çıkabilirmiş, helal olsun, ne yapalım. Rahmetli kötü bilirdik, kaçıyor ya bu. Şimdi abi gel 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 uşağım. Uşağım iki dakika bir gel la. Allah'ım yarabbim ya. Gel anan. Abi aa aa. Nasıl geçti? Amık çocuk. Gelsin buradan. Şöyle. Ya nasıl kişi var burayla? Taktiği lali baya kötü kardeşim. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Yakalamanız lazım değil mi lan? Adam ya burada burada bu oyun oluyor kardeşim ya. Adam bir daha oyun oluyor. Bu arada like atmayı, abone olmayı dediğim gibi. Abone olmayı, facecam için abone olduysanız çok sevinirim. <laughs> Deneyeceğiz bir facecam'ı şu monitörün üstüne koymayı planlıyorum. Ee, ona özel bir tutacak lazım. <laughs> Süper yani. Gel gel. Götten. Gel. Gel babana gel. Şimdi seni siktim gel. Pikachu musun oğlum sen? Ha? Gökte bacak gel buraya. Seni siktim şimdi, amını siktim. Seni bir güzel diktim diktim ha. Cuppa cuppa. Gel buraya gel.
Durma durma, gel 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 gel. Oğlum biz konvoy mu yapıyoruz abi? Götümde ne işiniz var sizin ya? Aa, gel buraya. Ananı sik. Gel buraya. Aa, gel buraya. Seni ee, gel buraya. Seni seveceğim karşı. Gel lan buraya. Götüm mü yemedi kardeşim? Gel buraya ya. Beni gördü aptalca bu ya. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Gel buraya. Oğlum bu ne, adam kaçıyor. Piç. Gel buraya. Seni sikeceğim oğlum. Seni böyle cuppa yapacağım. <laughs> Çık amına. Gel buraya. Belki olmazsa direksiyon kamerası da yaparım onu. E T S videolarımda. Ne yapıyorsun lan göt? Gel buraya. Sen şimdi siktim Pikachu, sen namına koydum. Gel. Geç. Lan amına göt takama. Göt kaçıyor. Seni öldürme. Sikemem amına. Şimdi senin amına koydum. Geliyorum. Geliyorum gel. Bunu biz değil. Kendisi bile ölemez bunu. Nasıl bir espri de bilmiyorum keşke. Nasıl ses lan bu? Böyle biraz kaldıralım kulaklığımızı. Tövbe estağfurullah. Lan arkadaşımdan korktum. Nasıl bir hugi hugi? Hugi hugi mi? Piki piki. <laughs> Piki piki yere ya geri at bu. Şöyle bir sana yere at amına. Ya ne yapıyorsun lan, kaçıyorsun usta kalmış sen sen sikerim ha. Gel buraya. Oğlum adam kaçmak da zaten kaçamaz. Bu kaçamaz ki. Bizden kaça kaça bu ne diyor zaten. Aa. Hmm. Gelsin de şuradan çıkmasın. Benim kafamı sikeyim. Kardeşler o kapıyı tutmayanı ben ta diyeceğim, başka demeyeceğim kardeşim. Dedi. Adam da adam yok. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Rıza baba adam kaçtı. Dın dırın dın dın dırın dın dın dırın dın. Gel buraya. Ananış. Gel buraya. Aa, tövbe estağfurullah. Pembe yazısı karşı. Gel buraya. Ekibimiz bir çiftleşek bari, gel buraya. Gel gel. Uh. <laughs> Belki olur, belki çiftli olursa o adamın gebertir, böyle çupa çupa yaparım. Gel buraya. Yaptım. Bu ne? Uh. O adam bile buradan kaçamıyor. Bir daha çıkacak ya. Adamın hiç hayatın kaçmak sikinde değil bunun. Amına koyayım, bunu kaçmak sikinde. Gel gel gel. <laughs> Ne yaptın lan? Beni mi öldüreceksin? Agrumu beni öldüremiyorum.
Şimdi abi biz biliyor musunuz? Ne çekin? Nerede lan bu adam? Tövbe tövbe, yemem ben burada. Adam yok. Kapıyı açarım şey. Aha burada bak. İşim var burada bak. Orada bir işim var orada. O isimsiz pezevenk öldürelim karşı. Ben yokum. Diye siz ben yokum ben. Allah belanı ya, gördü beni ya. Sizi ben kafanızı sikeyim ya. Gelin ben. Adam kaçtı değil mi orada? Ay kaç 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 kaç. Gelmiyor ya. Bu kadar akıllı bir adam olmaz ki. Ay, geldi mi? Gel. Gelmiyor. Sen ben kafanı sikeyim. Orada ne işin var ya? Sen sikeceğim onu. Sen bırakacağım ben. Oğlum yanlış yerlere basıyorum korkudan. Oyun bitecek korkuca. Kayıt bitecek. İnşallah donmuyordur. Feske meske. Osman Osman sen bizi usta. Dört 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 dört. Ya bir dakika. Süper, ben kaçıyorum galiba. Ananı sikeyim. Senin ben kafanı sikeyim ya valla. Bu, bu şahsiz ölür. Ruhunu ben alacağım. <laughs> Ruhunu ben alacağım. Korktum bir anda. Seni sikeceğim, geliyorum. <laughs> O hiç bilmiyorum orada oldu. Ama bu delikleri yapan yapımcıyım ben, kafasını sikeyim. Gel gel arka arka. Arka yok. Amına koyduğum. Al al. Ama zıplıyor bu ya piç. Gel buraya. Kafan. Al sana bombe. Adam. Biz niye koş? Ayağımız yok diye koşamadık. Elimle böyle böyle sürükleye koşamıyorum. Shift'e o kadar çok mu basıyorum? Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Şimdiden biz biliyor musunuz? Ne çek? Ne eee? Ne çek? Eee şimdi ne ne çek? Eee sen ben kafanı sikeyim. Bırak. Lan yedi saniye kadar ben oynamıyorum ya, ben gidiyorum ya. Ama kanalı bırakama. Şimdiden biz biliyor musun? Ne çekiyoruz kardeşim? Oyun bitti. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Facecam nasıl olmuş? Kalitesi nasıl? Yorumlar yazın. Kasıyor mu? O B S bakayım. O B S kasıyor mu kardeşim ya? <laughs> Kasmıyor. Şu anlık kasmıyor. Bakacağız. Oyun oynarken kasmıyorsa güzel. Şöyle. Ee, plan gelip kardeşim. Bir tane de onu yap bitirek sonra. Üstümü niye öyle yaptım ben de bilmiyorum ama istiyorum kardeşim ya.
Bu arada yanımdaki ejderha yüz Robux kardeşim. Gidin de avatarımda bakın. <laughs> Yani bana öyle noob diyeni görürüm. Robux'ta yüz Robux verdim ben ona o kadar. Ben o kadar noob değilim kardeşim. Bu arada şu ışık sizin gözünüzü mü alıyor? Senin gibi ışığı yapan ışık. Ana abi bugün de kendimizi sikmedik deme. Play play la. Önde ye şunu amına. Senin ben kafanı götten ya. Benim sesimi de sen. Kim sen? Kim kadar katil? Böyle. Bizim arabayı durdurmuşlar. Sizi yakaladık diyor. Ve bu bu galeriye gireceksin. Galeride araba mı çalacak? Tofaş Şahin var mı? Şimdi oynuyoruz. Abi anam babam hoş gelmişsin. C T. Ben shift'e de basınca böyle oluyorum. Eğiliyorum karşı, ben shift'e de basınca eğiliyorum. Ee, bakalım ne olacak, ne olacak. Yani e, altımıza sıçmazsak iyi. İnşallah yani. İnşallah. Yani ne, renk ne amına? Renk, renk. Aa, Mona Lisa. Ama Mona Lisa, Roblox Lisa. Peki ve kap. Yani kalktı diyor attığımıza. Bence bu A F K kanka. Kanka şöyle bir nah çekeyim sana. Belki uyanır ya. Sunu nah çekti bak. Uyandı uyandı, kaç bu sefer gerçek uyandı. Ananı sikeyim, uyandı, kaç kaç gerçek uyandı bu sefer. Kaçın lan. Kaçın oğlum, kaçın amına koyayım. Kemik mi istiyorsun gerçek? Sen bu kaçırmış halde kemik mi istiyorsun ya? <clears throat> Facecam bozuk çıkmıştı. Facecam birazcık ayarladım. Güzel oldu. Allah Allah. Kimine yakış acaba? Granimsi Piggy. Allah'ım ya Rabbim ya. Aç lan kapıyı. Ben yokum ben. Ben yokum ananı. Ben yokum. Ben yokum. Abla ben. İki tane Piggy mi? What the fuck? Allah'ım ya Rabbim. Bu da ne? Eee çiftle Marta'yı bile değil daha. Nereden lan gel? Beni görmedin değil mi? Beni görmedin. Ankara mı karışık? Ankara mı? Ananı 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 sikeyim, geliyor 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 ama geliyor, sikecek bir şişe. Koncukleyecek alt tarafı. Ben de çok yavaş ha. Beni bu saatte onda bağırtırıyorsunuz ama. Saat onda ben başlıma sikerim. Tövbe tövbe. Allah'tan köpek. Aa! Aa! Ananı sikeyim. Ödüm sikildi. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Bye bye, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın canlar. Belki e, soru cevap videolarında bu facecam'den çekerim. İsterseniz tabii ki de, isterseniz buradan bu O B S ve buradan bakın. Ve kasmıyormuş, evet, çok güzel. Birazcık kasıyor tabii yani. Facecam'imiz birazcık kötü yani. Bye bye.